Herkesin izlendiği, dinlendiği ve kontrol edildiği bir düzen. Ulus devletler yerine finans birimleri var. İnsanlar mutlu ve özgür çünkü artık hiç düşünmüyorlar. İşte insanlığın geleceği için Dış İlişkiler Konseyi'nin hayalleri bunlar. Dünyanın köşelerinde bu nedenle adamları var. Dünya Bankası'nın başında, I M F'nin yönetiminde, NATO'da, Birleşmiş Milletler'de hep konseyin seçtiği adamlar. Dünyanın köşe başlarında yer alan kişilere bir bakın. Yıllardır hep aynı isimlerin değişik pozisyonlarda boy gösterdiklerini fark edeceksiniz. O anlaşılmaz sözcükleri beynimize zerk eden küresel karakterler onlardır. Bir gün cumhurbaşkanıdırlar, sonra siyasi arabulucu olarak karşınıza çıkarlar, bir başka gün kolaylaştırıcıdırlar.
Globalism, essentially, is uh, the desire for one world government, one world military, one world economy,
Globalistler tek dünya devletini hedefliyorlar. Dünya tek elden yönetilecek. Tek bir ordu olacak, tek merkezden yönetilen bir dünya ekonomisi olacak.
which on a broad philosophical basis may not be that bad.
Tek elden yönetilen eğitim ve sağlık sistemi olacak.
But the problem is that we are being hoodwinked.
Bu geniş anlamda kulağa hoş bile gelebilir ama işin aslı şu ki biz bu fikre gizlice aldatılarak itiliyoruz.
Uh, and that leads to the sixty-four thousand dollar question. Let's assume that these globalists, and they make no secret about their desire for that some new Hitler-like tyrant won't gain control of that worldwide mechanism.
Bu gidişin sonunda bir Hitler'le karşı karşıya kalmayacağımızı kim söyleyebilir?
Yeni bir Hitler ve dünyayı yöneten şirketlerin köleleri halklar. Son yıllarda haberlerde, işyerlerinde, üniversitelerde, konferanslarda kulağa tırmalayan içi boş kavramlar havada uçuşuyor. Kavramlar değişim diyor, diyalog diyor, barış gönüllüleri diyor, terörle savaş diyor, küresel ekonomi diyor. Bunlar beynimize kazınana kadar televizyonlardan, radyolardan, basından servis ediliyor. Bu sözcükler yeni dünya düzeninin terminolojisidir. Emperyalizmin yeni dilidir.
Killer, Taliban, Al-Qaeda, Osama bin Laden, global terrorism.